Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizi muhteşem bir deniz manzarasıyla karşılıyorum. Ee, bugün karantinanın onuncu günü. on gün sonra kendimi dışarıya attım. Gerçekten Mersin'in güzel havasında dışarı çıkmamak elde değil ama zorunlu olmadıkça zaten dışarı çıkmıyorum ve on gündür de çıkmıyordum. Bugün, e, market alışverişi yapmam gerekiyordu ve de, e, bankamatikte bazı işlerim vardı. Onları halletmem lazım. E, bunları halletmeden önce, e, annemle birlikteyiz bu arada. E, zaten evimiz denize yakın. Birazcık yürüyelim dedik. Yürüyüş yapalım. E, temiz hava alalım dedik. Zaten doktorların da söylediği gibi temiz hava alın, açık alanlarda bulunun diyorlar. Ama kalabalık ortamda bulunmayın diyorlar. Biz de bunu gerçekleştirelim dedik ve evim-, evimizin yakınındaki bu plaja, sahile geldik. Burada yürüyüş yapıp işte biraz böyle vakit geçirelim. Sonra da yapmamız gereken işleri halledelim dedik. Ee, on gündür evin içerisindeydim. Bir önceki, e, videomda anlattığım gibi K Y K yurdunda kalıyordum ama buraya gelmek zorunda kaldım. Çünkü, e, bir anda bu Umre'den gelen vatandaşlar vardı biliyorsunuz ki ve bunlar yurtlara yerleştiriliyordu. E, ailemden bu haberi alınca işte, e, hemen bilet arayışına girdim. Çünkü bizim yurda da gelebilme ihtimalinin olduğunu söylediler. Kayseri'de, e, işte Konya'da olduğu için. Bir an önce apar topar eşyalarımı topladım. Ben de o apar topar gidenler, e, topluluğuna katılmış oldum mecburi, mecburen. E, ve şu anda Mersin'deyim. on gündür de evimdeydim. Bugün işte dışarı çıktım başta da söylediğim gibi. Ve, e, yurttan çıkarken gerçekten, e, bizim bu yurt bu arada şu anda karantina, e, yurdu olarak yapılmadı. Hani hala haber almaya çalışıyorum olur mu olmaz mı diye. Çünkü çok az eşyayla dışarı, hani eve geldim. E, eşyalarımın neredeyse tamamı orada. Sadece bir valiz alıp ç-, aldım yanıma. Hani bunlar da endişelendirmiyor değil aslında. Hani ne olur ne biter, karantina hastanesi olursa işte virüs eşyalarımıza yayılır mı, bir şey olur mu? Hani insanda bir sürü türlü türlü şeyler, e, düşünceler oluşturuyor. Ama ne yapalım? Şu anda evimde güvendeyim. Bu süreci de inşallah, e, iyi şekilde, e, sona erdiririz. Ölü sayıları, şunlar, bunlar, hani her şey insanları korkutuyor. E, tedirgin oluyoruz. Ama işte evde kal Türkiye diye hashtag <laughs> ekleyelim. Burada hava gerçekten iyi. Denizin, e, dalga sesleriyle huzur buluyorum. E, ve hatta zaten hani Mersin dedik mi deniz memleketi falan. Şu anda bile ne, e, denize giren insanlar var arkadaşlar. Ben gördüm ve hani şok oldum. Hani karantinada da mı sen denize giriyorsun kardeşim? <laughs> Yani otur evinde. Hadi en fazla çık yürüyüş yap. Geri dön. Adam denize girmiş yani. Kulaç atıyordu bildiğin ama onu videoda yakalayamadım çok uzaktan göründüğü için. Şimdi çekersem de rahatsızlık veririm. Ben şimdi video çekeceğim için bir yerde oturdum. Ee, annem yürüyüşe devam ediyor. Şimdi onun yanına gideceğim ben de. Ee, biraz yürüyüş yapalım. Daha sonra da, e, Yapmamız gereken işleri tamamlayalım. Ben hiç kimse olmaz, sahiller bomboş olur diye düşünüyordum. Ama bayağı da insan var yani, hatta şöyle kalabalık bir kitle üzerime doğru geliyor. Herkes, e, güzel havayı kendine bir pay biçip mi diyeyim artık bilemedim. E, dışarıya çıkmış durumda ve yürüyüş yapıyorlar. E, zaten bu insanlar ama hani karantinadan sıkılıp yürüyüş yapan insanlar değildi. Benim oturduğum kesimde, e, sahilde çok fazla insan yürüyüş yapıyor. Hani bunlar monoton hayatına devam ediyor aslında. Bu arada, e, Roma Başbakanı'nın söylediği gibi değil buradaki insanlar. O diyordu ya işte karantinadan önce hiç kimse işte koşuya çıkmıyordu. En fazla, e, şehirde on kişi, on beş kişi falan, e, koşu yapıyordu. Şimdi herkes koşar olmuş dediler ya. Burada o durum söz konusu değildi. Herkes yürüyüşünü falan yapıyordu zaten. Ama işte bu sayı artmış olabilir birazcık, bilemedim. Biraz da rüzgar var gibi sanki. Hava güzel güzel dedim, nazar ettim resmen. Umarım rüzgarın sesi, e, kötü bir şekilde videoya yansımıyordur. Arkamda az önce gördüğünüz köpek besleme noktaları da, e, boş bırakılmamış. Belediyenin, e, oraya gereken mama desteğini ve su desteğini sağlamış. Hayvanlar işte bu karantinadaki insanların hani evden çıkmama durumunda aç kalmıyorlar. Belediye bunu düşünmüş, çok iyi yapmış. Mezitli Belediyesi'ne buradan teşekkürler. Şu anda Pompeipolis'teyiz. Ee, normalde eğer karantinadan kapanmamış olsaydı bu kafe dolup dolup taşıyordu. Hatta bu bon-, bungalov evlerine de, e, kesinlikle yer bulamıyorduk yani. Burada oturmak için sıra beklediğimizi de biliyorum. Vık vık vık. Ve anıt ağacımız kendisi tam bin iki yüz yıllık bir zeytin ağacı ve bu da Mezitli'de. Birazcık gezelim görelim programı gibi olduk sanki, değil mi? <laughs> Yürüyüş yaptıktan sonra A T M'ye gittim para yatırmak için. Yalnız daha işlem yapamadan kartım, kartımı yuttu yani A T M. Ve hiçbir şekilde, e, hangi numarayı ararsam arayayım ne telefonuma bir mesaj geldi ne bir güvenlik uyarısında bulundu. Hiçbir şey yapılmadı ve aradığım bütün banka numaraları devre dışı. Yani diyorum ki bu korona nedeniyle, e, şeyleri değişmiş olsa, çalışma saatleri değişmiş olduğunu düşünsek. Bir saniye. Karşıya geçeceğim. Az önce yolun karşısına geçmem gerekiyordu. O yüzden yarım kaldı. Hani bu korona nedeniyle çalışma saatlerinin değişmiş olduğunu düşünsek dedim. Saat yani dördü on geçiyor. Ve şu anda çok aşırı sinirliyim. Ve bankaya gidiyorum. Artık oradan birisiyle iletişime geçeceğim. Çünkü ne mobilden ne oradan buradan yani bütün teknolojinin imkanlarından faydalanmaya çalıştım ama hiçbir şekilde kimseye ulaşamadım. Hiçbir şekilde bilgi edinemedim. Çok sinirliyim ve bildiğim kadarıyla da bankaları tek tek insanlara aldıkları için çok kalabalık oluyor. Bilmiyorum ne kadar bekleyeceğim, ne olacak. Bu işten hiç hoşlanmadım. Şimdi bankadan çıktım. Yaklaşık yirmi yirmi beş dakika kadar bekledim. E, çünkü sırayla alıyorlardı tek tek. Bir kişinin işlemi bitiyor. Daha sonra diğer kişiyi alıyorlar. Öyle öyle yirmi dakikayı buldu benim işlemim. Neyse ki aşırı bir kalabalık yoktu. Yoksa saatlerce bekleyebilirdim. Ee, kart iptalimi ve yeni kartı, kartımı aldım. Vadesiz bir hesabım olduğu için beklemek zorunda kalmadım. Ama benim en çok sinirlendiğim nokta zaten hiçbir telefon numarasına ulaşamayıp, e, mobil bankacılıkla falan hiçbir şekilde ulaşamayıp kart iptali yapamamamdı. Zaten gittiğimde de kart iptaliniz yok diye görünüyordu. İptal edip yeni kart çıkarttırdım. Şu anda yan elimde. Hani, e, bunu sorduğumda neden telefonlarınıza ulaşamadım diye sorduğumda bugün genel olarak bir, e, telefonla ilgili bir sorun olduğunu söylediler. Umarım öyledir, bilmiyorum artık. Ama sonuç olarak ben işlemimi halletmiş oldum ve kart bilgilerim de güncel. Şimdi tekrar A T M'lerin bulunduğu, e, yere gidiyorum. Umarım tekrardan bu kötü olayla karşılaşmam. Bu sefer çünkü saat beşi geçtiği için, e, yeni bir kart da çıkartamayacağım. <laughs> Umarım tekrar bu sorunla karşılaşmam gerçekten. Ben artık işlerimi halledip eve gitmek <laughs> istiyorum. on gündür karantina altındaydım. Bir dışarı adımımı atayım dedim. Olanlar oldu. Uğraş uğraş dur. Eve gitmek istiyorum. Şu işlerimi halledeyim. Bir daha bir on gün, yirmi gün falan çıkmam herhalde. <laughs> Bir de bu arada A T M'lerden çok fazla mikrop virüs bulaştığı için eldiven almıştım. Eldivenle işlem yapıyordum. Ve işte stresten, sinirden falan en son çıkartıp attım böyle. Şimdi de ne yapacağım? Artık parmaklarım dokunmak zorunda kalacağım ama işte buna da yeni bir yöntem buluruz. Peçete, ıslak mendil falan. Onlarla tuşa basarım artık. Ne yapalım? <laughs>
Nereye?
Banka işlerimi halletmiş bulunmaktayım an itibariyle <laughs> ve mutluyum. Şimdi markete gideceğim. Ondan önce fırından sıcak sıcak ekmek aldım. Marketten de birkaç alacağım var. Onları da aldıktan sonra eve gideceğim. <laughs> Bir insan eve gitmek için bu kadar sevinir mi bilemedim ama bugün ben sevindim yani eve gideceğim için. Markete uğramadan önce, e, eczaneye gittim. Maske almam gerekiyordu. Çünkü ablam hala işe gittiği için, e, onun maske kullanması gerekiyor. Toplu taşıma kullanıyor. O yüzden maske aldım. Böyle göstereyim. Bunların tanesi, e, üç liraydı. on tane aldım şimdilik. Alışverişim bitti. Her şeyi aldım. Şimdi eve gidiyorum. Bu arada şarjım bitmek üzere. Umarım video yarım kalmaz. Dedim ve kapandı. Ben şimdi evdeyim. Ee, bütün işlerimi hallettim ve eve döndüm. Ee, şunu eklemek istiyorum. O kadar yer gezdim, dolaştım. Ee, insanlar çok kalabalıktı gerçekten. Hani beklediğimden aşırı derecede fazla insanlar vardı. Ee, herkes işte bir şeylere koşuşturuyor, işlerini hallediyor. Yani rutin, herkes rutin hayatına devam ediyordu aslında. Hani bir farklılık görmedim ben. Ee, belki de benim gibi böyle sıkılıp bir şeyler <laughs> yapmak isteyen insanlar olmuştur. Bilemiyorum. Ama o kadar insanın içinde, e, bu altmış beş yaşından büyük insanlar yoktu. E, sadece bankaya gittiğimde bir kişiyi gördüm. Ama onun dışında yaşlı insanlar evlerindelerdi. Hiç dışarıda görmedim. Oysa ki parklarda, bahçelerde çok fazla oturan yaşlıları görüyordum daha öncesinde. Demek ki bu uygulama işe yaramış. Ee, umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğene tıklamayı ve bir sonraki videolardan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.